Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoda karşınızdayım. Bugün paranormal olaylar buradan eskiden buradan terk edilmiş bir ev vardı. Onu göstereceğiz size. Ee, az önce başımıza böyle geldi arkadaşlar. Onu anlatmak istiyorum. Ekibimizden birisi e, camiye girdi. Caminin içinde birisi var mı? Onun adı neydi?
Tabut.
Orayı bu taraflara sormak için. Camide hiç kimse yoktu ama caminin içinde tabut gördük arkadaşlar. Gelin onu da göstereyim size.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ekipten bir arkadaş içeri girdi. Bir baktı tabut var.
Hatta ben girdim.
Bir baktı tabut var.
Ee,
Şimdi onu göstereceğim ama cidden yani ne uğradığımızı şaşırdık.
terk,
Ve bunu da size paylaşmak istedik.
terk edilmiş evlerin hikayesini gösterecektik size. Ee, tabut gördük.
Yani terk edilmiş ev için geldik. Ne için git? Şimdi arkadaşlar çıkın tabutu göstereyim. Çıkın, çıkın.
Bakın tabut.
Şuralar şöyle. Bakın arkadaşlar tabut var.
Arkadaşlar çok alakası değil mi? Affedersiniz, tabutun yanında tuvalet yapmış.
Ya. Arkadaşlar içeride biri kalıyor galiba.
İki tabut var. Burasının kapağı bak araba.
İki tane tabut var.
İçeriye göster.
Arkadaş, arkadaş hasta arkadaşlar tabut. İki tane arkadaş neyse onu da size göster.
Arkadaşlar,
Onu daha da çok incelemek için bu korkudan sonra onu çekeceğiz.
arkadaşlar adı neydi? İnşallah bugün çarpılmazsak.
Yani o tap
Arkadaşlar yani musallat da olabilirler.
Sizin için gerek.
arkadaşlar biz o evler akşamları bazenleri yanıyor. Oralardan ateş çıkıyor.
Ee, evet arkadaşlar gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ee, ekibimizden birisi dedi ki tabutun içinden fare çıktı. Önü
Biz de ona bakmak için hemen gittik. Videoyu o yüzden durdurduk. Özür dileriz arkadaşlar. O video bakın arkadaşlar. İlk videomuz olduğu için on bin like bir de abone biraz fazla gelsin, o videoyu da çekeceğim.
ya da
Bak sadece on bin like.
arkadaşlar bu evlerin hikayesini anlatacağım. Biraz biliyorum.
Ve arkadaşlar sessiz konuşuyorum. Bu videoya yüz bin like gelirse ahıra gizlice gireceğiz.
Arkadaşlar bu arada e, orası çok tehlikeli bu arada arkadaşlar yani. Bayağı risk var.
Arkadaşlar şimdi bu evler bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında kalma. Bu evlerde paranormal olaylar yaşanmış. Evlerinden ikide de böyle kapılarını çalıyormuş, birisi kaçıyormuş. Köylü halkı demiş ki oradan oraya kimse bu kadar hızlı koşamaz. Sonra yavaş yavaş siyah şeyler görmeye başlamış bu evin içindeki insanlar. Evden korkunca o tarafı terk etmiş bizim köy. Bizim köy de bu taraflara gelmiş artık. O taraftan uzak insanlar.
Ee, bu köy, bu evlerde akşamları arada sırada yangın çıkıyormuş. Bu yangınlar bayağı büyüyor, bazıları bayağı da küçük küçük çıkıyormuş. Köyler arada sırada söndürüyormuş. Çoğunlukla çıkmıyor. Eğer yakalarsak size de yollarız yangınları. İnşallah yakalayabiliriz. Yakalarsak yollarız. Ee, adını biliyorum. Arkadaşlar hatırlama şaşırmıyor. Şimdi e, eğer bir K beğeni gelirse ev vlogu ya da kameraman yüzü göstereceğiz. iki K'da ise
Yani daha da korkunçlar çekeceğiz yani.
iki K'da ise şu dağın o taraflara falan geçeriz.
Bayağı korkunç. Yani bak. Bayağı milletin evinin bahçesindeki ahırlara gizli gireriz. Ama beğeni ve abone gelmesi lazım. Ve yorumlara yazın ne videosu çekelim.
Arkadaşlar tüm insanların yüzünü bulanıklaştırmaya başladık. Arkadaşlar e, şey kameraman susamıştı, onun için su, su getirttik, suyunu içti. Şimdi videomuza devam ediyoruz.
Çok sıcak çok. Ve ben hep onları çektiğim için daha da yoruluyorum. Geri aşağı yapıyorum. Sağa sola dönüyorum. Daha da çok yoğun bu sıcakta.
Arkadaşlar baksanıza, bak bir buraya göster. Bakın arkadaşlar oraya yaklaştık, tuhaf tuhaf şeyler karşımıza çıktı. Su almaya gelirken de bir baktık cam kırılmış.
Ee, arkadaşlar yanlış yoldan gidiyormuşuz, ekibimiz söyledi. Dedi ki siz nereye gidiyorsunuz? Biz dedik ki şuradaki evlere falan gidiyoruz, o tepedeki evlere. Ekibimiz dedi ki oradan, buradan oraya asla gidemezsiniz. Gitseniz de üç saate falan gidersiniz.
Arkadaşlar çünkü bayağı uzak. Yani yol bayağı var.
Şöyle gösterelim yolu.
Dönmeli falan var.
Şuradan çıkacağız arkadaşlar.
Yani dümdüz gideceğiz.
Dağın üstünden şöyle. Daha şu taraflardan gideceğiz.
Yani ekibimizde de buradan gitmeyin yanlış dedi. Biz de döndük.
Daha yakın bir yol varmış. Şu e, Muhtar Bey'in bahçesinden. Amcam yani. Onların bahçesinden geçeceğiz yani.
Evet arkadaşlar.
E, köyün isimlerini falan bulanıklaştıracağım gözüken yerlerde. Köyün ismini
Yani köyü biraz daha da geçsin sonra söyleyeceğiz ismini falan.
bayağı zaman geçti zaten.
Ya zaten bazıları da tahmin edebilir hangi köy olduğunu. Tahmin edenler yoruma yazsın. Bakalım kim doğru çıkacak. Doğru bilene bir hediyemiz olabilir. Doğru çıkana hediye göndereceğiz arkadaşlar. O hediye de sürpriz olacak. Ama doğru bilmeniz gerekiyor yorumları da.
Ee, şey küçük bir ipucu verim köy hakkında. Kazman yakınlarında.
Evet arkadaşlar, Kazman yakın. Bilene hediye var arkadaşlar. Herkes yoruma yazsın bakalım kim biliyor.
Bilene İBAN'dan para atarız zaten. Ee, böyle,
Veya hediyemizi göndereceğiz arkadaşlar.
ya da böyle istediği bir beş yüz T L'lik ya da iki yüz T L'lik ekipman yollarız.
Çok paramız yok şu anda. Ekipman bile alamıyoruz.
Biraz daha da kendimizi geliştirdikten sonra bu ödüller falan artacak arkadaşlar.
Hatta belki kulaklık
Yani PlayStation beşe kadar çıkıcı, çıkabilir yani. O da size bağlı. Şimdi buradan geçeceğiz arkadaşlar.
muhtarın bahçesidir.
Burada muhtarın bahçesi arkadaşlar.
Muhtar kendisi amcamız olur.
Geçin. Burası onların evi.
Ee, arkadaşlar belki bataklığı da göstereceğim.
Bu araba onların değil, kimin bilmiyoruz. Onların daha da farklı.
Arkadaşlar belki sizin bir bataklık var. Orayı da göstereceğim. Binlerce insan orada ee, şey sansürlü kelime söylemek istemiyorum. Binlerce insan orada gitmiş yani. Orayı size göstereceğiz. Ee, ekibimizde bir yarım saatlik yolumuz kalmış arkadaşlar. Ee,
Yarım saatten daha az olabilir. Şimdi bakın hemen şurada terk edilmiş evi görüyoruz. Az da çok da
köpek var dışarıda. Unutmuşum.
köpek de varmış zaten arkadaşlar yine.
Ses çıkarmadan gidelim. Taraftan şu taraf, şu taraf.
Oğlum keşke diğer yoldan gitsek. Çok yeşillik var ya.
Kuru, kuru yeşillikten bir şey olmaz.
Basamıyoruz ki. Yani şey de olabilir. Yani çukur varsa göremiyoruz. Yeşillik yani fazlasıyla artmış. Yani o yüzden bastığınız yerlere dikkat edin.
Hemen üstüne basmayalım. Bak ayağımızı bastıralım.
Kuzenim dediği gibi.
Arkadaşlar bağlı bağlı gelin.
Arkadaşlar köpeğe bakın. Bakın. Hemen bizi fark etti zaten. Yürüyün. Devam. Bayağı korktum bu arada.
İpini koparmadan.
Baba ipini koparsa bile nasıl gelecek? İpini...
Bence boş verin, bir yoldan gidelim. Oradan gidelim. Şu taraftan gidelim.
Oradan sinirlenip pipini çıkarıp
Şu taraftan gidelim.
Arkadaşlar şimdi başka bir yol bulduk. Yeterli. Her zamanki gibi. Yine macera üzerine macera. İlk önce Efe çıkıyor.
Bana ya bu macera.
Sonra Adar çıkıyor. Sonra Ömer çıkıyor.
Kamerayı yapabilir mi? Şöyle kameranı göstermiyoruz. Demiştik bu kadar falan. Hadi geri.
Geldik. O kadar da uzun değilmiş arkadaşlar.
Yorulduk biraz.
Ama yorulduk.
Daha.
Vallahi billahi.
Arkadaşlar şey yapabiliriz.
Köpek var bu arada. Hem de açık.
Kaçar.
Bu arada buradaki bu bahçedeki köpek açık arkadaşlar. Yani kilitli değil. Çünkü orada bayağı hayvan var.
Ama saklanın.
O tüm hayvanlar onların. Yani buradaki tüm hayvan onların olduğu için
İneklere bakın arkadaşlar, kocaman kocaman.
ve hepsi hasta arkadaşlar.
Zaten belli oluyor, hiçbir ayağa kalkamıyor.
Yani
Çok yaklaşmayalım, bulaşmayalım da.
Ama nasıl evin içine girdi?
arka bazıları hastalıktan mı bilmiyorum, insana direkt saldırıyorlar. Yani hiçbir şekilde affetmiyor. Biz dün eve dönüyorduk arkadaşlar videodan sonra. Bir inek bir saldırdı arkadaşlar. Yokuş aşağı çıkıyorduk, orada da bahçe vardı. Dedik bahçeden geçelim eve gitmek için. Bir baktık saldırdı. Dünkü video da bu arada çok iyiydi arkadaşlar.
Eğlendik be. Arkadaşlar birimiz yuvarlandı, hangisiydi? Ömer'di galiba.
Arkadaşlar zaten Ömer yuvarlandı aşağı, ayağını da burktu.
Ben de bu şu, şu boynuzu
Zaten bu insan ödünü çok kopartıyor ilkteki.
Korkmasanız saldırmaz da.
Sanki bir
Bulaşmayalım.
boynuzu ismi kim var?
Boğadayken bunlar.
geldik ilk evimiz. Arkadaşlar burası yanmıştı. Ama o kadar fazla değildi.
Çok girdik ha içlerine. Bu bize çok kötü bakıyor.
Kaçarız kaçarız. Ha bok kaç. Yukarıda.
Oha oğlum bunlara bak.
Arkadaşlar çok büyükler lan.
Bir omuz kadar.
Var ya bize bir vursalar uçururlar.
İşte bir siyah karton.
Efe dikkat. Dikkatli Efe.
Dikkat besleme çek.
Efe. Geri gel.
Yok yani.
Çukur varsa diye dikkat edin. Efe yavaş gel. Çukur olabilir.
Taş atla taş atla etrafa.
Burası bakın. Duvarlar falan ne olmuş ev.
İşte biz de arkadaşlar o kapşonu şey şu kenarda böyle.
Evet abi, tam şu kenara bak. Tam o duvar yazılı yer ve Hakan mı ne yazıyor? Tam orada o yazı ki şeyi gördük.
Şöyle duruyoruz arkadaşlar. Herkese kalın.
Yani şöyle duruyordu. Ama ne olduğunu biz de bilmiyorduk. Şu an yok galiba birileri mi geliyor? Burası böyleydi arkadaşlar.
Bizi trollemiş olabilirler de.
Burası böyleydi.
Şey, köy tarafımızda. Bakın sanıyorum nedir?
Arkadaşlar hayvanlar zaten tabak hastalığına düşmüş, baksanıza.
Biraz sokalım.
Yani hiç
Arkadaşlar su üstteki çok büyük.
Ay bismillah.
Götürür.
Bakın.
Arkadaşlar şu çok küçük. Işte.
Yok.
Buradaki çok büyük bir devasa sanki.
Arkadaşlar şimdi şuraya gireceğiz. Şimdiki bu. Bura küçük zaten.
Sonra da arkadaşlar şuraya gideceğiz.
Arkadaşlar orada da okul var galiba.
Küçük olduğuna bakma. Ee, okulda ya. Orada bir değil.
Arkadaşlar okul da yıkılmış. Hiç kimse içinde yok.
Ha.
Okulun içine de girme videosu atarız.
Orayı anlatmak istemiyorum. Davalık alabiliriz olay için.
Arkadaşlar öğleden sonra okulun orada futbol sahası var. Maç gelebilir. Maç videosu.
Ama çok nadir. Çok zor şu anda.
Yani çok nadir çünkü köye aniden geldiğimiz için hiçbir şey getirmedik. Top bulursak çekeriz.
Arkadaşlar bakın hep yazı var.
Burada zaten birileri var arkadaşlar.
Ramazan, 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 Musa,
Bakın yazı. Baksana hep çatlamış.
Bakın arkadaşlar duvarlar hep yıkılmış.
Hasan, Le Leylakı,
Üstüne falan çık. Dışını çıkarın dışarısı biraz sağlam gözüküyor.
Mehmet, İlhan.
Bura zaten biraz böyle yıkıldı yıkılacak gibi.
Bakın arkadaşlar gel. Yandığı için tavan yok olmuş.
Ya, şu an bu tavan nereye gitti biz de bilmiyoruz yani. Tavan vardı burada.
Ay eşekler.
Yani tavanı vardı. Nereye çökmüş?
Daha ben küfür ettim de.
Arkadaşlar mühürleyeceğiz o. Argo kelimeleri mühürleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bir şey düştü demin, ona baktık. Arkadaş tam yanındaydı.
Arkadaşlar şu eve en son gideceğiz.
Az daha kafama geliyor.
Bence fazla yukarı çıkmayalım. Oralara gitmeyelim.
Şuraya da bakalım geçelim.
Tam o evlere gitmeyelim.
Bu ev sondur zaten.
Niye?
Şu eve gidelim, o eve uğrayalım.
Tehlikelidir. Evet, o yandaki eve
Boş ver ya, bir bakalım ya.
Oğlum gelin bak.
yukarıya fazla çıkmayalım.
Ya gelin bakalım.
Video çıkaralım. Gelmiyor mu? Bakalım. Ekibimiz diyor ki çıkmayın ama biz çıkmayı istiyoruz.
Ee, on on K'da oraya çıkalım arkadaşlar.
Kameramanla süreceğiz.
Çünkü cidden orası böyle yokuşlu, bir de oranın içine hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Oraya sıfır güvenim var. Evlere falan çok uzak.
Aslında ama
Oraya hiç güvenmiyorum.
Arkadaşlar şu evi daha çok yıkmışlar. Bu ev mahvolmuş.
şu evde göstersenize.
Bu evi göstereceğiz arkadaşlar.
Orada ahır var. Onu göstereyim.
Ahır varmış burada galiba arkadaşın dedi.
Bakın böyle ahır tarzı bir şey. Eskiden buralara ineklerini koyuyorlardı.
Yani böyle bir iki tane falan zaten burada yaşayan evlere baksanıza. Buralar tek yani bir oda. Buralar nasıl biliyor musun? Bunların tam hikayesini bilmiyorum ama buralarda sadece bir kişi kalıyor. Max bir kişi. Mutfak falan hepsi bir arada. Yani şimdi siz diyeceksiniz bu nasıl ev diyeceksiniz, ben biliyorum. Ama evler arkadaşlar.
Arkadaşlar oraya gitmeyebiliriz çünkü inek var.
Nasıl bir ev demeyin, ev bunlar.
İnek hastadır.
Yukarıdan mı baktık?
Ya bu ev olmayabilir ama. Bu ahır olabilir.
İnek var. Yaklaşmıyor inek hastalık.
Çok yaklaşmadan geçelim.
Buraya giremiyoruz ki.
Dur.
İnekler
Kamera,
Giriş yok. Giriş giriş.
hastadır, giremeyiz.
kamerayı bana ver, ben daha rahat hareket ederim.
Oğlum çok inek var.
Biraz yaklaşalım bir dakika.
Arkadaşlar giriş yok zaten, bakın.
Bak kalkıyor kalkıyor abi.
İçerisinde bitki.
Çok bitik.
Çok yaklaşmıyorum ama.
Hayır. Uuu kalktı arkadaşlar.
Şimdi aşağı doğru gidelim arkadaşlar.
Ya da okulu falan gezdirelim.
Ya biraz baş.
Arkadaşlar şimdi aşağı
Şimdi
Uzak da.
gideceğiz.
arkadaşlar videoyu kes, videoyu durduralım.
Aşağı videoyu durduracağız. Aşağı gideceğiz. Camiyi göstereceğiz.
Ekibe falan soralım.
Camiyi falan gösterelim.
Okulu gösterelim.
Ekibe soralım. O daha çıkabilir miyiz?
Aynen arkadaşlar, şimdi çünkü ekip bizi yönlendiriyor. Biz tek yönlenemeyiz. Daha o kadar on sekiz yaş altı olduğumuz için kendimiz yönlendiremeyiz. Ailemizin tuttuğu ekiple her şeyi yapıyoruz. Ekibe bakacağız.
Video kısa sürelim niye kesiyoruz o yüzden?
Ekip ne derse videoyu keselim, gideceğimiz yerde açalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Başladık.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yani
Ekibimiz dedi ki dağ tarafı bulunmaz. Yarın falan.
e, şeye gideceğiz. Camiyi göstereceğiz. Şu an camiye doğru tekrar orayı yarıda bırakmıştık. Buraları gezdireceğiz diye. E, en üstte de artık on bin like'da abone güzel gelirse en üstte de çıkarız. Kazman'da dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kazman'da aşırı güzel videolar gelecek. Yani bu köyde bir şey yapamıyorsun ama Kazman'da aşırı güzel videolar gelecek.
Ha, arkadaşlar, arkadaşlar haberiniz olsun Kazan.